Tortilla pişirmek için herkesin bilmesi gereken harika bir fikir. Birkaç tortillayı sıcak su dolu tavaya batırın. Islatılmış tortillaları sudan çıkarın ve blender'a koyun. Nişasta ekleyin. Pürüzsüz hale gelene kadar öğütün. Tavayı zeytinyağıyla yağlayın. Karışımı tavaya dökün. Kapak altında on dakika kızartın. Tortillayı domates sosuyla yağlayın. Rendelenmiş kaşar peyniri serpin. Bir kırmızı soğanın kabuğunu soyun. Kaşar peynirinin üzerine ince dilimlenmiş soğan serpin. İnce doğranmış yeşil soğan ekleyin. Salamı ince dilimler halinde kesin. Salamı harcın üzerine koyun. beş dakika daha kızartın. Bir kırmızı soğanın kabuğunu soyun, parçalara ayırın ve blender'a koyun. İnce doğranmış maydanoz ekleyin. Parçalara ayrılmış kırmızı acı biber. Sarımsağı soyun ve blender'a koyun. Konserve domates püresi ekleyin. Domates salçası, şeker, karabiber, tuz, sirke, zeytinyağı. Sebze püresini öğütün. Hazırlık o kadar basit ki özel bir mutfak becerisi veya sofistike malzemeler gerektirmeden herkes yapabilir.